Selamünaleyküm. Adım Yusuf, soyadım İleri. Birinci dönem aday din görevlisi kursiyeriyim. Şimdi bir röportaj yapıyoruz ilk dönem olarak. Hocamıza sorular soracağız.
Buyurun.
Evet hocam, kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Muhammed Yasin, soyadım Kahveci.
Evet, 8 aylık eğitim size ne kattı hocam?
Mesleki alanda kendimi daha iyi hissediyorum. Daha geliştiğimi düşünüyorum ve bu eğitimin gelecek arkadaşlara daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, devam ediyoruz sorularımıza. Şimdi sırada Hüseyin hocamız var. Hüseyin hocam, kendini tanıtır mısın?
Ben Hüseyin Güngör, Gaziantep'ten geliyorum.
Evet. Şimdi hocam, sizden sonrakilere bir tavsiyeniz var mı?
Yani buraya bir ön hazırlık yaparak geldikleri takdirde daha iyi olacaklarına inanıyorum. Ve bu eğitim gerçekten kendilerine güzel şeyler katacaktır.
İnşallah hocam. Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi röportaja devam ediyoruz. Sırada hocamız var. Hocam kendinizi tanıtır mısın?
Adım Muhammed Furkan, soyadım Işık.
Evet hocam. Hocam şimdi size bir soru soralım. Eğitim görevlerini nasıl buldunuz hocam?
Hocalarımız gerçekten çok kıymetli ve kendi alanlarında çok tecrübeli olan insanlar.
Evet.
Bu tecrübelerini bize aktardıkları için hepsine çok teşekkür ediyorum. Saygılar diliyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, şimdi röportaja devam ediyoruz. Dersler yoğun olduğu için röportaja da şimdi zaman ayırabildik. İnşallah röportaj bitince yatmaya gideceğiz. Şu an dayanamıyoruz. Evet hocam, size bir soru soralım hocam. Akademide dersler sizin için nasıl geçiyor hocam?
Akademide dersler gayet sağlıklı ve verimli geçiyor. Hocalarımız her bir dersinde özenerek dersleri anlatıyorlar ve keyifli bir şekilde geçiyor derslerimiz. Yani bir saat, 1,5 saat olmasına rağmen dersimiz bayağı hızlı ve verimli geçiyor. Yani bunu eğer sağlıklı bir şekilde çalıştığımız zaman bayağı bir verim alabiliyoruz.
Evet.
Çok iyi bir ders.
Teşekkür ettik hocam, sağ olun. Evet, röportaja devam ediyoruz. Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Osman Mete Tırnakçı.
Teşekkür ederim hocam. Hocam Diyanet İşleri Başkanlığı'nda hangi ünvanlara yükselmek istiyorsunuz?
Lisansımı tamamlayıp lisans okumak istiyorum. Ondan sonra da Diyanet İşleri Başkanlığımızda yükselmeyi düşünüyorum inşallah.
İnşallah hocam, her şey istediğiniz gibi olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet hocam, röportaja katıldığınız için teşekkür ederiz.
Rica.
Hocam size bazı sorularımız olacaktı. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız hocam?
Adım Ali Haydar, soyadım Kursun. Yarışmaya Konya Cumhuriyeti'nden katılıyorum.
Evet. Teşekkür ederiz hocam. Hocam burada verilen eğitim sizce beklentinizi karşıladı mı?
Burada verilen eğitim değerli hocalarımızın sayesinde beklentilerimi ziyadesiyle karşıladı. İlerideki sürede çok daha faydalı olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Düşüncelerim bu yönde.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Rica ederim.
Evet, akademide derslerimiz genelde yoğun geçiyor. Ama bazı derslerimizden eğleniyoruz. Şimdi de hocamıza inşallah o soruyu soracağız. Hocam öncelikle kendini tanıtır mısın?
İsmim Muammer Enes, soyadım Şentürk.
Hocam, akademide en çok sevdiğiniz, zevk aldığınız dersler hangileri?
Yani neticede bütün derslerimiz güzel. Ama benim en çok hoşuma giden ders Kur'an-ı Kerim dersleri ve dini musiki dersleridir.
Allah razı olsun hocam, sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet, bir hocamızla daha devam ediyoruz röportaja. Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Özgen, soyadım Gülsoy.
Hocam gelmeden önce akademi hakkında ne düşünüyordunuz?
Gelmeden önce buranın gereksiz olacağı tabii birçok kursiyerinde düşündüğü gibi.
Evet.
Ama buraya geldikten sonra meslekte bayağı bir açığımın olduğunu gördüm ve fark ettim. Yani buranın bana gayet faydalı olduğunu düşünüyorum şu anda. Yani eğer ön yargısı olanlar da varsa yani o ön yargı yapmalarına hiç gerek yok bence yani.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun röportaja katıldığınız için. Evet hocam, röportajımıza hoş geldiniz. Bazı sorularımız olacaktı. Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Abdülkerim Yıldırım, Ankara Haymanalıyım.
Hocam, akademide en çok zorlandığınız dersler hangileri?
Dini musiki dersi.
Başka var mı hocam?
Yok başka.
Maşallah hocam. Teşekkür ederiz röportaja katıldığınız için. Evet, röportaja devam ediyoruz. Hocam kendinizi bize tanıtır mısınız?
İsmim Mert Ali Bako, Sakaryalıyım.
Tamam. Hocam, akademide en çok sevdiğiniz dersler hangileri?
Dersler arasında ayrım yapmamaya çalışıyorum. Hepsini aynı şekilde seviyorum. Hepsini elimden geldiğince çalışıyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Hocam röportaja hoş geldiniz. Hocam Tire'yi ve Tire Eğitim Merkezi'ni nasıl buldunuz ve bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. İsmim Hasan, soy ismim Bala. Batman'dan geliyorum. Tire'yi güzel buldum. Konum olarak çok güzel. Yalnız şebeke ve internet bakımından biraz sıkıntılı. Eğitim merkezimiz de gayet güzel. Biraz daha derli toplu olsa daha güzel olur. Kur'an.
Evet hocam hoş geldiniz. Kendinizi bir tanıtır mısınız hocam?
İsmim Yusuf İslam Akçay, Niğde'den geldim.
Hocam sizden sonrakilere tavsiyeniz var mı acaba?
Benden sonrakilere moral ve motivasyon anlamında kendilerini hazırlasınlar. Çünkü burada süre uzun, buna ihtiyaçları olacak. Bir ön hazırlık yapabilirler. Süre kısıtlı, ezber alanda eksikleri varsa özellikle bunları karşılayabilirler.
Teşekkür ettik hocam, sağ olun. Evet, röportajımızdaki son hocamız çok değerli. Yani 8 aydır buradaki eğitimimizde bizlere başkanlık yapıp çok değerli hizmetlerde bulundu. Onun için Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Hocam siz de kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Mustafa Mahmut Tosun. İstanbul'dan geliyorum.
Evet hocam, akademideki genel olarak düşünceleriniz nelerdir?
Akademi çok yararlı oldu. Bize meslek öncesi tam hazırlığımızı yaptırdı. Eksik başlamamamıza yardımcı oldu. İmamla tam bir şekilde başlayacağız inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Evet hocam, şimdi birinci dönem aday din görevlileri bitirmeye yaklaştı. Hocam kısa dönemli imam eğitimlerinden sonra yeni Diyanet Akademisi'nin kuruluşundan sonra 8 aylık eğitimdeki kursiyerleri nasıl buldunuz hocam ve kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Abdulkadir Yavuz, 2 yıldır eğitim görevlisi olarak görev yapıyorum. Kısa süreli kurslarda tabii ki programlar biraz daha hızlandırılmış uygulanıyordu. Yani ne zaman başladı, ne zaman bitti anlayamıyorduk. Zaman zaman kursiyerlerin isimlerini bile öğrenmeden buradan arkadaşlar mezun oluyorlardı. Ancak uzun, uzun süreli 8 aylık kurs sürecinde programlar dolu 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 uygulandı. Örneğin Kur'an-ı Kerim baştan sona okundu. İlmihal kitabı baştan sona incelendi. Kur'an-ı Kerim'in birçok bölümünün meali yapıldı. Arkadaşlar dini musiki anlamında farklı makamlar geçtiler. Ben çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Dolu dolu geçtiğini düşünüyorum. Arkadaşların kurum aidiyeti olarak daha böyle kuruma daha ait kendilerini hissetmek için bir aşama kaydettiklerini düşünüyorum. Bütün arkadaşlara buradan mezun olduktan sonra görevlerinde başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Katıldığınız için de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Allah razı olsun.